Seni sen olduğun için beklentisiz, menfaatsiz çok seviyorum. Sen benim sevdamsın, canımın canısı. Sen aldığım nefes, anlatamadığım duygularımsın. Yüreğinin bir köşesine sığınıp ömrümün kalan kısmını orada geçirmek istiyorum. Dilimde her an senin adın, kalbimde her an senin sevgin var. Çok bir şey değil hayattan istediğim, sadece yanımda sen, yüreğimde sevgin, ellerinde ellerim olsun yeter. İyi ki varsın aşkım, seni seviyorum. Sen benim görmek için bakmaya gerek bile duymadığım ezberimsin. Sende yüreğim var, canım var, aklım, fikrim var. Sende her şeyim var. Bedenimde bir can, avuç içi kadar. O canda bir kalp var, dünya kadar. O kalpte bir sevgi var, sonsuza kadar. O sevgide sen varsın, ölene kadar. Gülleri sarı severim, toprağı ıslak. Türküleri yanık, şiirleri hoyrat. Havayı nemsiz, çayı demsiz. Bir seni olduğun gibi, bir seni her şeye rağmen, bir seni hala. Söylenecek son sözüm, seni seviyorum.